2021 yılından beri Elazığ'a tayini çıkıp Elazığ'da görev yapan çok kıymetli vali yardımcımız Sayın Recep Gündüz Beyefendi bugün odamıza veda ziyaretine geldiler. Tabii biz bunu veda olarak görmüyoruz, bunu ayrılık olarak görmüyoruz. Gerçekten 2021 yılında Elazığ'a geldiği günden beri Elazığ'daki tüm esnaflarla, iş dünyasıyla hemhal olan, bütün dertlerine, bütün problemlerine koşan bir Elazığ'ın çocuğu gibi, bir Elazığ'ın evladı gibi bütün sorunlarla, bütün problemlerle ilgilenen ve deprem sürecinde Elazığ'a çok ciddi katkılar sağlayan, bizzat ben Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olduğum dönemde bizzat buna şahit oldum. Yani şehrin tüm kültürel faaliyetlerinde Elazığ Spor olsun, aklınıza gelecek her türlü aktivitede Sayın Recep Valim vardı. Recep Valim imzasını attı Elazığ'a. Hakkari'ye gidiyor. Yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Bizim için kayıp, Hakkari için kazanç. Gerçi bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün toprakları bizim vatanımız. Bence Hakkari'ler sevinsin. Böyle kıymetli, böyle bir değerli valimizi Hakkari'ye gönderdiğimizden dolayı da hem üzüntü duyuyorum hem mutluluk duyuyorum. Gideceği yerde Allah işini gücünü rast getirsin. Biz kendisini artık bir Elazığlı biliyoruz. Elazığ onun evi. Allah işini gücünü rast getirsin. Yapmış olduğu Elazığ'da başarılı çalışmalardan dolayı Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası olarak Sayın Valimize bu plaketi takdim ediyoruz. Gideceği yerde de başarılar diliyoruz. Yine Sayın Valimize gideceği yerde dert çekmesin, tesbih çeksin. Elazığ Osmanlı Kehribarlığı kendisine hediye ediyoruz. Allah işini gücünü rast getirsin.